Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Help Wanted oynayacağız. Gördüğünüz gibi burada continue'ya basın. Yani ben basıyorum zaten. <laughs> Burada pizzacı, yani işe başladık yine. Birinci başlangıcım olacak. Bu benim ilk VR videom olacak yalnız. Buradan gösterdiğim gibi yapın yani oynayacaksanız. Ki bu PlayStation Plus özeldi. O yüzden aldım. MetaQuest oynamıyorum, haberiniz olsun. Ama MetaQuest'te de var. Buradan Start Game'e basalım hemen. Yes! Start Game. Şimdi 1, 2, 3. Start Game. Basıyorum. Bas. Bas. Tım. Evet. Şimdi bu oyunu neredeyse ilk defa oynadığım için birazcık jumpscare yiyebilirim. Ama şu an kameralara bakıyoruz. Kameralarda bu kamera bozukmuş. Ben bozuk kameraya ama ya.
Hello?
Bozuk kamera ya. Kamerada bir şey yapmıyor ya.
Message for you to help you get settled in on your first night.
Böyle işe ben ya. Öf, neyse bu kağıt da ne? Aman umurumda değil.
I actually worked in that office before you,
Öf. Yine bir iş günü. Zaten burada ne olduğunu da bilmiyorum.
as a matter of fact, so.
Animatronikler var. Ama animatroniklerden de bıktım ya. Öf. Şimdi burada Freddy Fazbear var. Al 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 al. Ya yani şey Bonnie, yaramaz Bonnie ya. Gelip duruyor yaramaz Bonnie. Yaramaz Bonnie bak, gelirsen jumpscare yersen vay diye bağırırım vallahi. Yani çok fena olacak. Ay yani korkuyorum da zaten video 11 dakikalık. İlk benim VR videom, ben de ne yapacağımı bilmiyorum ya. Ay bu ne ya? <sighs> Yaramaz Bonnie. Çok yaramazsın. Çok yaramazsın. Çok yaramazsın Bonnie. Vallahi beni kızdırmaya başlıyorsun. Bunu Chica'ya verebilirim ya da ben bunu yiyeceğim. Attım. Hadi bunu atalım şili bela. Hadi gözünü aldım. Hadi bir fena. Ya Bonnie gelme artık. Bonnie gelme. Ya Bonnie. Bonnie gelme, adamı çıldırttırıyorsun bak Bonnie. Bonnie gelme. Bonnie gelme. Zaten Chica da gelecek. Chica'nın da yani ben. Zaten Chica gelip tam şuraya dokunacak camıma. Yani gelme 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 Bonnie. Zaten çok stresliyim. Zaten beni saat tam 6'da uyandırıyorsunuz. 3 saatte korkuyla kalıyorum ya. Yeter ya. Böyleyse ben ya. Şuralara bakayım da animatronikler gelmesin. Bunların ne yapacağı belli olmaz. Gelirler, elektriğim de sıfırlanmasın. İyice altıma ederim yani. Bunlar da ne? Ya Bonnie, ekran jumpscare atmayı bırak artık.
Bonnie hemen bakalım. Bonnie önümden, milkshake'imi de içeceğim. Evet, milkshake'in tadı çok güzeldi. Tadını soranlar olursa muzluydu. Muzu sevmeyenlere de bir şey demiyorum yani. Evet, elektriğimiz gidiyor. Evet, şu kapıyı açmamak benim salaklığım. Ama açacağım ya da. Açtım hemen. Evet, Bonnie geliyor. Bonnie geliyor. Bonnie geliyor. Kapıyı aç kapa. Kapıyı aç kapa. Evet, Bonnie gelebilir. Bonnie gelebilir. Bonnie gelebilir. Ya da Foxy de ileriki bölümde gelecek. İleriki bölümde çekmemi istiyorsanız like'a abanın. Like'a abanın ya da like'a abanmaya da bilirsiniz ama illa çekeceğim ben bunun ikinci bölümünü çünkü eğlenceli bir oyun. Şimdi evet, ne yapacağımı da bilmiyorum. Ya hable vela kuvvet. Evet, telefondan ne diyorsun adamcığım? Başlayacağım ama evet, ben bu işten gitmek istiyorum. Evime gideceğim. <laughs> Eve gitmek istiyorum. Zaten bir saatlik yolda. Bir saatlik yolda da uyutmuyorlar zaten bir adamı. Aa, Bonnie geldi. Bonnie geldi. Bonnie geldi. Bonnie geldi. Bonnie geldi. Bonnie geldi ya. Bonnie geldi. Aa! O neydi be? Ah. Başka bir mod seçeceğim ben ya. Başka bir mod seçeceğim. Bu neydi ya? Acaba ona tıklarsam ne olur? Bu da ne? Tezgah la bu. Tamam, ben de birazcık şey oynayacağım. Bu ne, herhalde bu biraz korkunç olabilir. Korkuyorum dermiş. Tamam, start'a bastık. Çok cıvıtmayalım. Hemen buradan saat 12 M M M M M D. Evet, 12. Doğru duydunuz. Burada sesleri de duyuyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Yani ne yapacağım ki? Ne yapacağım aga? Ne yapacağım? Ne yapacağım yani burada? Kırık bir ev var. Evet, o eve fener de tutamıyorum. Fenerin şarjına ben ama ya. Zaten Freddy de gelmiyor, en azından rahatım. Ondan sonra Pov orada Freddy gelir ve jumpscare atar. Bre. Burada o ne? O da ne? Bak, bana jumpscare atar. Aa! Lan! Ya bu tezgah mı? Tezgah, tezgah. Bu ne? Kendimi çok değişik hissediyorum zaten. Bu da ne ya? Bu ne ne? Bu ne? Evet. Yani ilk videomda da böyle şeyler yaşanmasın lütfen. Korsan bak, seni döverim bir daha bana jumpscare gelirse. Hı. Aa, elimde silah var. Elimde silah var.
Welcome aboard Captain Foxy's Pirate Adventure!
Elimde silah var. Şimdi bittin sen oğlum.
You can help me with this here adventure by shooting the targets with that hand cannon.
Şimdi bittin Foxy. Ama Foxy bana bir şey yapmıyor.
Do your best, or I'll send you to Davy Jones's locker.
Hani jumpscare atacaktın? Hani jumpscare atacaktın?
For your safety, keep your
Başlıyoruz.
Herhangi bir yanlış hareketimde bir jumpscare yiyip altına edebilirim. Yani Foxy'cim geliyor. Foxy arkadan gelmiyor. Ya Foxy, deniz yıldızı mı oldun? Ne oluyor Foxy'cim sana? Bulutlara ateş et. Bulutlara ateş edeceğiz. Korsan gemisine ateş edeceğiz. Eğlenceli oldu yani. Help Wanted hem korku oyunu hem de eğlenceli yani. Ben Help Wanted sevdim. Hep bundan video göndereceğim. Bir de box videoları göndereceğim. Box videoları çok iyi. Box videoları çok iyi. Box, box, box. Yani Help Wanted da çok iyi. Box da çok iyi. Yani box videom da var. Kanalımda izlemeyi de unutmayın. O videoyu da yolladım yani. Yani çok güzel videolar olacak. Evet, burada toplarla şunları vuralım. Round one. Round. İşte öyle şey. Şimdi ben gemiler. Bak ben niye onu ateş ediyorum? 400 şey kaldı. Hemen şuradan Yüce Ustalara vuralım. Ay, Yüce Usta ne? Yani Borolo Bora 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 Aa, benim ağzımdan bir sürü şey çıkıyor. İstediğim videolardan mı çıkıyor? Ne? Gemi. Gemileri vur. Gemileri vur. Vur şunları. Vur. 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 Krakerler gelmiş. Kraker. Krakerler gelmiş. Yüce krakerler. Sizi öldüreceğim hemen. Evet. Sizi öldüreceğim. Evet krakerler. Şimdi bu videoda evet korku yerine başladık. Şimdi krakerin ağzına giriyoruz. Girdik. Şimdi sesleri 3 veya 4 gibi yapabilirim. Veya sesler kesik, alakası çıkabilir. Çünkü bunlarda bazı yerlerden ses geliyor. Ben de onlara bakmam gerekiyor. Evet. Burada Bonnie var. Bonnie ile kim kavga ediyordu? Ki? Aa, Bonnie ile Freddy mi o? Bonnie ile Freddy'ydi. Bonnie ile Freddy herhalde kavga ediyor. Şimdi devam edelim yolculuğa. Yolculuk çok güzeldir krakerle birlikte. Ben her zaman pasta yerim Foxy. Ben Foxy'yim, her zaman pasta yerim. Şu yüzlere vursam ne olur? Ya ben jumpscare aradı ama ya. Jumpscare ama ha. Öf yani ya. Ama.
Evet yani. Şu an buradayım. Korku temalı. Güzel bir yerdeyim. İnşallah Goril Faruk, yani şuradaki Freddy gibi. Ay, ay dilim uyuşamadı. O neymiş bakalım, hemen bakıyoruz. Evet. Ben evet koş diyor. Ama nasıl koşacağımı anlamadım. Neyse. Şimdi buradan gidiyorum. Niye yavaş gidiyorum ben? Evet harbi diyorum. Abanıyorum burada kola. Ama yavaş gidiyorum. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Şimdi dümdüz ilerlemem lazım benim. İlerliyorum. İlerle. İlerle. Ananı. Herhalde. Ya jump scare yiyorum. Vallahi rüyama girecek yani ya. Öf, bıktım. Bıktım usandım. Bıktım usandım.
Keep in mind that this DLC pack is nothing more than a festive holiday-themed add-on, which has absolutely no hidden intent or purpose.
Evet. İlk videom olduğu için komik şeyler olamayabilir. Ama sesim komik zaten. Nasıl ya? Evet.
So have fun.
Bu videoya sponsorluk da yok, haberiniz olsun. Çünkü daha ilk videolarım agacım. Evet. Bu videoyu son sesle izlemeyin, yoksa aa diye sesler gelebilir. Lan. O niye televizyon izliyor? Oo, yok artık. Televizyon izleyen Bonnie var. Bonnie. Ay yıldırım çakıyor. Yok artık. Yıldırım bile çakıyor. Yani bunlardan da yani yıldırım bile çakıyor yani o kadar gerçekçi yapmışlar adamlar. Orasında orada Chica da vardı da. Neyse ben başka bir şeye giriyorum. Oo, lighting modu yaptık. Etrafa bakacağım. Buna, o vardı zaten. Geri döndürüyor. Etrafta hiçbir şey yok. Evet, yani bir şey görüyorsanız etrafta yorumlara yazın. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Çok değişik yorumlar yazacaksınız. Bunları da biliyorum. Şimdi ben neye girsem? Evet, şuna girdim. Evet, birazdan bu var. Evet. Videomuzun sonuna doğru geliyoruz.
Welcome back to Research and Development.
Tamam arkadaşlar, videomuzun sonuna doğru geliyoruz.
Today, we are using science to pervert the mysteries of life and reanimate the inanimate.
Şimdi size şöyle diyeceğim.
To begin, it is customary for the creator to give a melodramatic speech.
Böyle videoları daha çok istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Go on, I'll wait.
Görüşürüz.